Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz da organizer düzenleyeceğiz. Arkadaşlar şu şekilde iki tane aynı aldık.
Şöyle organizerler.
Bir de çekmecesi var.
Bir de çekmece.
Göster.
Ben bunları hemen size anlatayım.
Ben
Bunları genellikle on altı on yedi yaşındakiler ve daha büyükleri bilir. Böyle bu oje koymalık organizer. Buralara ojelerinizi falan koyuyorsunuz.
ruj da koyabiliyorlar.
Ruj koyuyorsunuz. Bu çekmeceye de gene aynı şekilde ama
Orada şeyler falan koyulur. Fırçalar.
evet, ka- e, kalemlerle kalemlerle ilgisi olan, kalemler hobisi olan insanlar bilir.
Makyaj malzemesi desek.
Böyle organizerlara da e, kalem koyuyorlar. Biz de
Bu bir hobi gibi bir şey oldu.
biz de bunları e, koyacağız. Şarplerimiz var, stabilolarımız var falan.
Annem benim şartlarım sığmadığı için iki kalem kutuda maalesef.
Benimkiler de şöyle bir kalem kutuda. İsterseniz videomuzu uzatmadan başlayalım.
Ee, buraya sığabilecek miyiz acaba?
Ben şöyle yapalım. Senin şu kalem kutularını şimdilik şuraya koyalım.
Aynen, ilk üstlerini düzenleyelim o zaman arkadaşlar ve bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Şöyle arkadaşlar,
Tam bir dakika tam birbirine sığdı.
fiyatlarını da söyleyelim.
Yani biz birisi küçük birisi büyük gelebilecek diye düşündük. Ama birbirlerine gördüğünüz gibi tam sığıyorlar.
Evet, tam çok konuşmadan videoya başlamadan önce ben fiyatlarını söylemek istiyorum. Şu üstü indirimde on üç lira.
on beş on altı değil mi yani?
Şu altı da indirimde on beş liraya aldık. Trendyol'dan siz de alabilirsiniz isterseniz.
Defne Trendyol hayrandı.
Şimdi ben ilk olarak bende şöyle bir sürü stabilo var.
Bende daha azı var.
Bunları bir dakika ilk olarak şöyle bir dakika size doğru döndüreyim ben.
Ben de en iyisi.
En üstte neonları şöyle ama rengine göre.
Benim başka yok.
Bir dakika arkadaşlar. Rengine göre şöyle.
Arkadaşlar ben de.
Altına da yağmurda neden daha az var derseniz mesela şunların hepsi benim. Yağmur kendine daha az almıştı.
Ay yanlış oldu.
O yüzden yağmurda daha az var. Şimdi bunları da koyuyorum sırası.
Acaba neden azaldım? Tasarruf.
Tasarruf yapmış kendisi.
Şurayı kullanmıyorum. Sen çok para harcıyorsun. Neden o kadar para harcıyorsun?
Arkadaşlar ben çok seviyorum.
Altta şu şekilde fosforlar var.
Ondan sonra şurası boş kalıyor. Ben de oraya şöyle iki tane mini koyuyorum şuralarına.
Ne? Ben de maalesef buraya bir tane mini koyuyorum.
Buraya da bir tane neon koyuyorum.
Onlar bana versen.
Şöyle. Burası çok güzel oldu bence.
Benim iki tane neon var.
Ondan sonra şu gördüğünüz bölüme Stabilo Swing Cool'ları koyacağım.
Acaba ben de bir konuşsam arkadaşlarla. Arkadaşlar ben en üstte bir tane mini koyuyorum.
Tamam sen
Neden? Çünkü bu iki yer boş kalıyor. Şu gördüğünüz ar- arka kısma da şu şekilde şu iki neonlarımı koyuyorum.
<laughs> düştü. Neon koyacağız. Bende de pembesi var. Şimdi ben şöyle Stabilo Swing Cool var bende.
Bende iki tane var.
Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bende de arkadaşlar onların neonu var. Neonu.
Bunları şöyle her zamanki gibi ben renk uyumuna çok dikkat ediyorum.
Arkadaşlar bende de onların neonu var. Ya bizim bunlar ortak kullandıklarımız. Bunlar da böyle neonlar.
Üçü benim, biri Yağmur.
Yine
Ama onları Yağmur'a verdim ben. E, pastel renkleri daha çok.
çünkü beraber kullanıyoruz biz.
Yani genellikle de ben pastel renkleri daha çok tercih ettiğim için.
Ben arkadaşlar burada boş boş bo, bo, boşluk kaldığı için buraya bunu koyuyorum.
Ondan sonra arkadaşlar ben devam edeyim konuşmama, sen bir bölme. Tamam mı? İki dakika. Şöyle Faber-Castell'ler var bende. Bu arada fiyatlarını söylemedik nedense. Yani bilmiyorum, açıklamalara belki hepsinin fiyatını yazabilirim ama belki yazmaya da bilirim.
Bir dakika, ben buraya mavi koyacağım çünkü daha daha.
Koydum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkasını, bir dakika arkasını da şöyle döndüreyim size.
Şimdi ben bir konuşabilir miyim acaba?
Konuşabiliriz.
Arkadaşlar <laughs> birazcık Defne fazla konuşuyor.
Şöyle ben birazcık daha sana doğru yapayım.
Dırdırdık. Ben buraya bu Stabilo Point altmış sekiz ve Point seksen sekizlerimi koyuyorum.
sekiz.
Ve onun içinde bir tane ucu olmayan kalemim var. Onu da koyuyorum. Yazık, az kalemim var benim.
Bende de şöyle stablolar var.
Ve arkadaşlar bu boş kalan yere normalde biklerimi koyuyordum. Zaten hala onları koyuyorum ama bunu da şöyle yanlarına koymuştum çünkü yer yok. Bunu biliyor muyum?
Şimdi ben konuşayım arkadaşlar. Ben şu bölüme Stabilo Point altmış sekiz ve şeyleri koyuyorum.
Abi,
Yanına da Sharpie'nin Gold'unu koyuyorum.
aa, bir tane bu kalmış.
Şöyle.
Arkadaşlar <laughs> benim de e, son olarak biklerim kalıyor.
Ve yanına da Bic'ler.
Bunları koyuyorum.
Bic'ler de çok güzel. Ben Bic'in markasını da çok seviyorum. Bu arada yalnız e, benim organizer
Benim kuru kalemlerim de bik.
biraz organizer benimki beni kapladı yalnız. Baksana, beni göstermek istemiyor şu an organizer.
Ben ayakta olduğum için şanslıyım.
Arkadaşlar bu arada bizim bu kalem sevgimiz bir hobi.
Bakın oh.
Yani gösteriş için kes.
Arkadaşlar şimdi ben alt kısmını düzenleyeyim.
Bir dakika Yağmur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sizlere bir göstereyim. Arkadaşlar bu arada alt kısmının bir özelliği var. Buradan açmak istemediğinizde şöyle bir yer var.
Yalnız ben konuşurken çok konuşuyorsun Yağmur.
Burada bir delik var. Buradan da ittirebiliyorsunuz.
Ben yaptım.
Bir dakika Defne çek. Şimdi şöyle koyalım bir şunları. Sharpie'imi <laughs> alayım.
Şöyle çekmece. Ben bir konuşmak istiyorum. Sen iki dakika düzenlerken bak ne diyeceğimi unuttum.
Ben de düzenleyeyim.
Ha, hatırladım. Biz bu arada bunları gösteriş için almıyoruz kesinlikle. Zaten gösteriş için alsak paraya neden bir gösteriş için o kadar para verelim? Bizim bir hobi gibi bir şey var.
Az para ki.
Az para mı?
Merhaba canım.
Hobi gibi bir şey oldu bizde bu.
Şimdi şöyle koydum buraya.
Tamam. Ve seviyoruz kalemleri. Kalemlere karşı bir ilgimiz var.
Anneannem bize bu kadar mı kalemle diye kızıyor.
Ana, anneannem mesela kızıyor.
O yüzden fazla kalemimiz de yok yani.
Anneannem kızmasa ben daha çok alacağım da anneannemin kızmasında.
Anneannem altmış beş yaşında olduğu için hafta sonları geliyor, kalemlerimizi görüyor, kızıyor yani. E ne yapayım anneanneciğim, hobi. Anneannem de abone olsun dedik. Abone oldum mu bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar biz halamla bir video yayınlayacaktık ama videodaki Yağmur dur önüme koyma.
Defne dur bir. İki dakika dur.
Videodaki teknik sorunlardan dolayı e, şey yayınlayamadık. Ben gene de halamın kanalının linkini veya adını fark etmez Aşağıya açıklamalara bırakacağım. Halamın kanalında takip edebilirsiniz burçlara ilgisi olanlar. Halamın kanalını takip edebilir. Astrotot, Astrotot Akademi'de.
Astroloji Akademi.
Astroloji değil, Astrotot Akademi mi diyeyim nedir tam.
Ha, Astrotot mu? Deme ne astrotot? Astroloji Akademi.
Astroloji değil arkadaşlar.
Astroloji gibi bir şey.
İddiasına var mısın?
Yok ama astroloji gibi bir şey.
İyi tamam, bakacağız videodan sonra.
Gibi bir şey işte.
Arkadaşlar bu biraz kısa bir video.
Oraya da abone olmayı arkadaşlar, bizim sekiz, Defne ben sen konuşmuyorum ki.
Ya bir dakika, ben konuşurken çok konuşuyorsun.
sekiz abonemiz var. Halamın üç bin abonesi var. Lütfen siz de abone olun.
Evet, halama da biraz destek olmanızı istiyorum.
Belki geçmiştir ha. üç bin on falan olmuş.
Halama bir sonraki gittiğimizde halamla güzel bir video gelmeye çalışacak. Halamla belki maske yaparız halamla.
Aynen ama biz Aa aynen.
Ondan sonra Sakura var bir de halamın kedisi. Bir de biz kedi alacağız.
Arkadaşlar bir de biz aynen kağıt maske yapamadığımız için kil maskesi yapacağız. Biz de birbirimize yapacağız.
Evet bu arada arkadaşlar kedi alacağız.
Ben Defne'nin yüzüne direkt böyle yapıştırmak istiyorum.
Babamla anlaştık. Ee, babama dedim ki baba kedi alalım dedim.
Tabii inşallah alırız.
Babam da tamam dedi. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz gördüğünüz gibi organizerlarımızı düzenledik. Bu konuşmamdan vid- yani videonun en başına organizerlerimizin fotoğraflarını koyabilirim belki. Ama koymak istiyorum çünkü güzel oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Ve like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın.
Arkadaşlar bu arada bir sonraki videodan ne yapmamızı istiyorsanız onu da yorumlara yapmayı unutmayın. Bu arada sizden şöyle bir özür dilemek istiyorum.
E onun ne?
Gene oldu. Yağmur'la aynı anda konuşuyoruz sürekli. Ben onun lafını bölüyorum, o benim lafımı bölüyor. Bundan dolayı da biraz sizden özür diliyoruz.
Ya bunu kanal ilerledikçe bence alışacağız. Çünkü alışamıyoruz.
Bence de alışacağız çünkü
Bizim bir tane daha kanalımız vardı. Yağmur'un Dünyası. Dün videolarımızı <laughs> izledim. Çok küçüksün. Ben de çok küçüğüm.
bununla konumuzun bir alakası yoktu ama arkadaşlar kanalımıza abone olmayı dediğimiz gibi yorum atmayı ve like atmayı unutmayın.
Yorum yapmayı ve like atmayı.
Bu videoya, bu videonun yorumlara istediğiniz, çekmemizi istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz.
Hoşçakalın. Buna e, özellikle ben kuzenimiz Bora'nın yazmasını istiyorum. Ne çekmem.
Evet, onu da buradan çok seviyorum. on dokuz Haziran'dan sonra okullar kapandıktan sonra Ürkme, ay bir videoyu bitiremedik.
Bora.
<laughs> on dokuz Haziran'dan sonra okullar kapandıktan sonra Ürkmez'e gideceğiz. Onunla ona belki kışkırtma yapabiliriz denizde.
E, Bora'cığım bu arada sana bir şey diyeceğim. Bu videonun altına bizim yani kolayca ne çekmemizi istiyorsan yaz bana, yazarsan çok sevinirim.
Belki Bora'yla bir gün P U B G vlog çekebiliriz. P U B G'yi belki gerçek hayatta canlandırma gibi bir şey çekebiliriz.
Aynen. Aa, aynen ama silah gerekmez mi?
Silah kağıtlarla falan yaparız.
Elimizle gezeriz. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonra da ne, bir sonraki videoda ne istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bin kere de değil.
Hoşça kalın.